Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizlere sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den beri iyiliğin rehberi, hakkın, hakikatin elçisi bütün peygamberlerimize ve özellikle Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Geçmişten günümüze iyilik yoluna emek veren ve gönül veren herkesten Allah razı olsun. Çok kıymetli mesai arkadaşlarım, basınımızın değerli mensupları, öncelikle her birinizi en kalbi muhabbetlerimle, hürmetlerimle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, ikramı, ihsanı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. İslam alemi olarak üç aylar diye bilinen mübarek zamanların içinden geçiyoruz. Dua ettik Rabbimize. Ya Rab, Recep ve Şaban'ı bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır diye. Hamdolsun Recep ayını tamamlamak üzereyiz. İnşallah Şaban ayı da hakkımızda hayırlı olur ve Ramazan'a hep birlikte ulaşırız. Ramazan mevsimine de yaklaşıyoruz. Bu zamanları vesile kılarak iyilik ve ibadetlerimizi de artırıyoruz, artırmamız gerekiyor. Diğer yandan maalesef savaşların ve çıkar çatışmalarının dünyayı yaşanmaz hale getirdiği bir çağ ve olaylara da bir taraftan tanıklık ediyoruz. Filistin'den Afganistan'a, Myanmar'dan Somali'ye, Suriye'den Yemen'e ve şimdilerde sıcak çatışmanın yaşanmış olduğu hemen kuzeyimizde Ukrayna-Rusya arasındaki anlamsız savaş Dünyanın pek çok yerinde ve bilhassa Müslümanların yaşadığı coğrafyalarda insanlar bu şekilde savaşlar, yoksulluklar, sefalet gibi sorunların kuşatması altında hayata tutunmaya çalışıyor. İşte şimdi takip ediyorsunuz. Yine Ukrayna'da çocukların, sivillerin korku ve endişeyle karşı karşıya kaldığı bir durum yaşanıyor. Sadece orada değil, dünyanın pek çok yerinde. İnsanlık topyekün küresel güçlerin adalet, hakkaniyet ve merhamet tanımaz politikalarının bedelini ödüyor. Bir kez daha altını çizerek ifade edeyim ki bizler kim tarafından yapılırsa yapılsın ve kime karşı işlenirse işlensin her türlü zulmün ve haksızlığın karşısındayız. Bizim milletimiz tarihte yerini aldığı andan itibaren her zaman hep mazlumun yanında yer almış, zalimin karşısına dikilmiştir. Çünkü bizim inancımıza göre ırkı, inancı, coğrafyası, dili, rengi fark etmeksizin herkesin canı ve yaşama özgürlüğü dokunulmazdır. Bizler barış dini İslam'ın müntesipleriyiz. Merhamet medeniyetinin mensuplarıyız. Bizim inancımızda dinine, ırkına, coğrafyasına ve rengine bakmaksızın muhtaca ve mağdura yardım eli uzatmak vardır. Kıymetli kardeşlerim, bizim medeniyetimize göre insan insanın yurdudur, sığınağıdır. Nitekim Allah'a kulluğumuzun en bariz nişanelerinden olan ibadetlerin hikmetinden biri de kardeşliği, yardımlaşma ve paylaşmayı egemen kılarak toplumsal yapıyı, birlik beraberliği tesis etmek ve güçlendirmektir. Esasen insan ile Allah arasındaki iman bağının bir tezahürü olan ibadetler, aynı zamanda inancın bireysel ve toplumsal hayata yansımasıdır. Bu bağlamda İslam dininin beş temel esasından biri olan zekat ibadeti, tam da bahsettiğimiz amaç ve işleviyle öne çıkmaktadır. Yani inancın toplumsal hayata yansımasının en bariz örneğidir zekat ibadeti.
Zekat, dinen zengin sayılan Müslümanların para, altın, gümüş, ticaret malı, hayvan, maden, sanayi ve toprak ürünlerinin belirli bir kısmını Kur'an'da belirtilen kişilere vermesidir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette infak, ihsan, hayır ve sadaka kavramlarıyla müminlere yardımlaşma ve dayanışmanın emredildiği ve tavsiye edildiği hepimizce malumdur. Nitekim Bakara suresinde Rabbimiz Estaizu billah ve akimus salate ve atuz zekâh ila ahiril ayet. Namazı kılın, zekatı verin. Önceden kendiniz için ne hayır yaparsanız onu Allah katında bulursunuz. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı eksiksiz görür beyanıyla bizleri çarpıcı şekilde uyarmaktadır Rabbimiz. Aynı şekilde kurtuluşa eren müminlerin tanıtıldığı Mü'minun suresinde Estaizu billah kad eflahal mu'minun ellezîne hum fî salatihim khâşi'ûn vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn vellezîne hum lizzekâti fâilûn. Onlar, yani kurtuluşa ermek isteyen, kurtuluşu amaçlayan müminler namazlarında huşu içerisindedirler. Boş şeylerden uzak dururlar. Zekatı verirler. Yani ihmal etmezler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Adeta çalışırlarken zekatı hiçbir zaman akıllarından çıkarmazlar. Rabbimiz müminlerin kurtuluşunu bazı e, vazifelere bağlıyor. İşte bunların en başında gelenlerden birisi de zekatlarını ihmal etmemeleri. Mülkün yegane sahibi olan Allah kesin olarak müminlerden mallarının belirli cüz'i bir miktarını zekat olarak vermelerini farz kılmıştır. Verilip verilmemesi hususu kişinin iradesine bırakılmamış. Mutlaka yerine getirilmesi emredilmiştir. Dolayısıyla zekat, Kur'an'da namazla birlikte emredilen imani bir sorumluluktur.
Zekat ibadeti bireysel açıdan imanın kemalinin göstergesidir. Sosyal açıdan İslam toplumunun temel taşıdır zekat. Zekatın gerek bireysel gerekse toplumsal açıdan birçok hikmeti ve hedefi vardır. Bunların bilinmesi bu ibadetin daha bilinçli ve içten yapılmasına vesile olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, zekat her şeyden önce Allah'a bağlılığın göstergesidir. Çünkü zekat vermeyi emreden Yüce Allah'tır. Müslüman Rabbinin emri doğrultusunda onun rızası için malını infak ederek kulluk görevini yerine getirmiş olur. Zekat bir şükür vesilesidir. Allah'ın ihsan ettiği imkan ve nimetleri ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak en güzel şükür ifadesidir. Şükür ise var olanı artırmanın ve bereketlendirmenin yegane yoludur. Zekat, insanda şefkat ve merhamet duygusunu geliştirir. Zekatla insan hırs ve tamahkarlık duygusunu kontrol altına alır. Elindeki maddi varlığın bir kısmını muhtaç olana verebilmenin güzelliğini zekatla keşfeden insan, gönlünü huzursuz eden olumsuz duyguların, hırsın, tamahkarlığın esiri olmaktan korunmuş olur. Zekat, zengin ile yoksul arasında gönül köprüsü kurar ve bir sevgi bağı oluşturur. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, zekat İslam'ın köprüsüdür hadisi şerifi bu hususa işaret etmektedir. Zekat toplumda yoksul ve muhtaçların ihtiyaçlarını gideren en önemli müessesedir. İktisadi anlamda farklı sosyal katmanlarda bulunanları birbirlerine yaklaştırması hasebiyle toplumsal huzurun temelini oluşturmaktadır zekat. Nitekim Cemil Meriç, zekatı olan bir toplumun sosyolojiye ihtiyacı yoktur sözüyle önemli bir gerçeğe işaret etmektedir.
Değerli kardeşlerim, zekat muhtacın, zenginin malındaki hakkıdır. Dolayısıyla zekatı vermemek kul hakkını ihlal etmektir. Haram yemektir. Farz olan bir şeyi yerine getirmemek, haram işlemek anlamına gelmektedir. O yüzden zekat vermemek, fakirin hakkını yemek, dolayısıyla harama girmek demektir. Allah ve kul hakkı olması sebebiyle de son derece hassasiyet gerektiren bir ibadettir. Miktarından cinsine, verilecek yerlerden usulüne kadar her bir aşaması Kur'an-ı Kerim ve sünnetle belirlenmiş olan bu ibadetin ifası büyük bir titizlik ve şeffaflık gerektirmektedir. Bizler yasal olarak toplumu din konusunda aydınlatmakla görevli olan Diyanet İşleri Başkanlığımıza bu hususta büyük görevler düştüğünün de bilincindeyiz. Nasıl ki namaz konusunda, camilerimizin yönetimi konusunda, hac ve umre konularında nasıl ki milletimize hizmet ediyorsak, işte onlar gibi Cenab-ı Hakk'ın farz kılmış olduğu zekat ibadetinde de milletimize rehberlik etmek, milletimizi aydınlatmak ve bu önemli farzı yerine getirmeye milletimizi, insanları, Müslümanları, tüm dünya Müslümanlarını teşvik etmekle kendimizi görevli kabul ediyoruz. Hem Rabbimizin bize vermiş olduğu bir görev, hem de devletimizin bize vermiş olduğu bir görevdir bu. Bu çerçevede yasamızda belirtilen ibadet esasları ile ilgili işleri yürütmek görevine istinaden Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz bünyesinde Zekat Hizmetleri Daire Başkanlığı kurduk. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu husustaki hedefimiz, zekat verebilir durumda olan tüm vatandaşlarımızın zekatlarını ibadet şuuruyla yerine getirmelerini sağlamak, onlara rehberlik etmek ve emanetlerini ehline teslim etmelerinin zeminini hazırlamaktır. Bununla birlikte başta ülkemiz olmak üzere bütün İslam dünyasında zekat bilincinin yaygınlaştırılmasını sağlayarak toplumsal yardımlaşma ve dayanışmaya katkıda bulunmaktır.
Aziz kardeşlerim, takdir edersiniz ki uzak coğrafyalara bireysel olarak yardım eli uzatmanın zorluğu da ortadadır. Bu sebeple yardımlarımızın organize şekilde, kurumsal bir yöntemle ve el birliğiyle ifa edilmesi büyük önem arz etmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız yeryüzünün ihtiyaç duyulan her yerinde dil, din, ırk, mezhep, meşrep farkı gözetmeksizin insanlara yardım elini uzatmaktadır. Ayni yardımlardan nakdi desteklere, eğitimden sosyal hizmetlere, camilerin inşasından gönüllerin ihyasına kadar birçok alanda iyilik çalışmaları yapmaktadır Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız. Müslüman azınlıkların işgallere, savaşlara ve afetlere maruz kalanların, yetimlerin, yoksulların, çaresizlerin ve kimsesizlerin yardımına koşmaktadır. Milletimizin emanet ettiği zekat, fitre, kurban, sadaka gibi bağışlarını büyük bir titizlikle emanet bilinci, şeffaflık ilkesi ve güven duygusu içerisinde ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaktadır. Bu sebeple de aziz milletimizin güçlü güvenine ve büyük teveccühüne mazhar olmaktadır. Vakfımız, hayırseverlerimizin yıl boyunca bağışlamış olduğu zekatlarla başta ülkemizdeki kardeşlerimize, daha sonra da dünyanın herhangi bir noktasında yardım bekleyen mazlum ve mağdurlara destek olmaya devam etmektedir. Emanet edilen zekatlar ihtiyaç durumuna göre en kısa süre içerisinde eğitim yardımı, ayni ve nakdi yardım, alışveriş yardımı kartı, afet ve acil durumlarda yapılan yardımlar, gıda kolisi, sıcak yemek, savaş ve afet bölgelerine yardım, Ramazan paketi, yetim desteği, kıyafet yardımı ve benzeri şekillerde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaktadır. Bu zamana kadar üç yüz binden fazla öğrencimize hayırseverlerimizin emaneti olan zekatlarla eğitim desteği verdik. Yaşadığımız salgın sürecinde de ihtiyacı olan kardeşlerimize milletimizin bağışladığı zekatlar da, zekatlarla yardım ulaştırdık.
Vakfımıza tevdi edilen zekat emanetlerinin ve bağışların her yıl giderek artması, özveri, şeffaflık ve hassasiyet içerisinde gerçekleştirdiğimiz bu hizmete milletimizin büyük bir güven duyduğunu göstermektedir. Nitekim iki bin yirmi yılında elli dokuz milyon olan zekat bağışı iki bin yirmi bir yılında yüz on iki milyon Türk lirasına yükselmiştir. Büyük bir memnuniyetle karşıladığımız bu teveccühün aynı zamanda sorumluluğumuzu da artırdığını biliyoruz. Bunun bilinci içerisindeyiz. Bu noktada toplumumuzda hem farkındalık oluşturup zekat bilincini daha da geliştirmenin hem de zekat ibadetinin ifasını kolaylaştırmanın ve yaygınlaştırmanın gayreti içerisindeyiz. Bu kapsamda vatandaşlarımızın hangi cinsten malı varsa kolaylıkla hesaplayıp zekat ibadetini yerine getirebilmeleri için zekat hesaplama modülünü geliştirdik. Vatandaşlarımız zekat hesapla nokta t d v nokta org web sayfasına girerek nakit ve gayrimenkul, zirai mahsul gibi başlıklarda mal varlıklarındaki zekat miktarlarını, zekat miktarlarını hesaplayabilirler. Hesapladıkları zekatlarını hemen alt kısımda bulunan zekatınızı bağışlayın butonuna tıklayarak bağış nokta t d v nokta org sayfamızdan bağışlarını gerçekleştirebilirler. Uygulamanın mobil versiyonu da mevcuttur. Vatandaşlarımız iOS ve Android uygulamalardan Türkiye Diyanet Vakfı zekat hesaplama modülünü telefonlarına indirerek de zekatlarını hesaplayıp bağışta bulunabilirler. Kıymetli misafirler, burada sözlerimi tamamlarken yapılan çalışmaların milletimizin istifadesine medar olmasını temenni ediyorum. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz ile vakfımızın koordinesinde gerçekleştirilecek olan zekat hizmetlerinin yürütülmesinde görev yapacak başkanlığımız ve vakfımız personeline teşekkür ediyor, kolaylıklar diliyorum. Dünyayı iyilik değiştirecek düsturuyla çıktığımız bu yolda bizlere inayet ve muvaffakiyet ihsan etmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi tekrar en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.